Kafir de olsa mazlumun ahını almaktan sakının. Onun duasının Allah'a ulaşmasına hiçbir engel olamaz. Mazlumun duasıyla Allah arasında bir perde yoktur. Zulme uğrayan, kafir de olsa denildiğine göre Allah'ın kendisine tanıdığı hakları elinden alınan kimseye mazlum demek yerinde olacaktır. Kafir de olabilir, çocuk, büyük, kadın, erkek de olabilir. Tanıdığımız biri, başka konularda yanlış ve hata eden biri de olabilir. Ama bir insana veya bir varlığa Allahu Teala bir hak tanımış da eğer insanlar bu hakkı ona çok görerek onun elinden alıyorlarsa zulmediyorlar demektir. Böyle konumda birine, yani zalim birine mazlum dua etti, yani beddua etti mi, ah etti mi, artık bunun Allah'a ulaşmasına hiçbir şey engel olamaz. Ne dersiniz? Hani komşularınız, akraba ve arkadaşlarınız konusunda hayatınızı şöyle bir gözden geçirseniz, birilerine iş veriyor, birilerine aş veriyordunuz, birileriyle karşılaşıyor, birileriyle karşılaşmaktan kaçıyordunuz. Ne dersiniz? Zulmettiğiniz oldu mu acaba onlara? Onların haklarını elinden aldığınız oldu mu? Mesela selam vermek zorundaydınız, onun hakkıydı bu iş. Nasihat istemişti, nasihat etmek zorundaydınız. Selamını almak, hastaysa ziyaret etmek ya da hani Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifiyle Müslümanın Müslüman üzerine haklarından biri veya diğerini söz konusu edildiği dönemde yerine getirmemek şeklinde zulmünüz olmuş muydu acaba? Davetine icabet etmek gibi veya ölmüşse cenazesine katılmak gibi benzer, yani nice zulümler söz konusu toplumda. Cennete götürülmesi gereken insanların yoksa siz cehennemine mi yardımcı oldunuz? Kadınları kocalarına karşı isyana mı teşvik ettiniz? Çocukları ana babalarına karşı veya ana babaları birbirlerine karşı isyana mı teşvik ediyordunuz? Bunlar zulmün değişik çeşitleri değil mi?